Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Pixel World'de kaldığımız yerden devam ediyorum
Eles tão maluco tentando entender a fórmula mágica pra enriquecer. Quer saber, nasci no Piauí pra tu ver, mais cedo ou mais tarde vai acontecer. Quer o ouro e a prata, mas não quer sofrer. Tu quer ir pro céu, mas tu não quer morrer.
arkadaşlar. Bu yanımda pide var. Hoş geldin pilav ya da pilav diyeceğim. Pide ya da pilav. Hangisini diyeyim? Neyse tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu yeni scam taktikleri. Oyuna yeni scam taktikleri gelmiş ve her çoğu kişi de bunu yiyor. Biz de bunu gösterelim dedik. Yani yememeniz için tabii ki buraya bir not geldi, bakın şu sağ alt köşeye. Tamam işte. Neyse gösterelim. Arkadaşlar mesela biz şu an Türk'teyiz. Adamla yazışıyoruz. Adam bana dedi ki bütün eşyalarını alacağım işte. Bütün offerlarımı, üstümdekileri alacağım dedi. Ben mesela efendim Kral otuz bir. Tamam yani diyelim ki size bir world'e götürdü. Böyle bir world. Ben bu world'deyken gidiyorum. İşte geldikten sonra ne diyor bize arkadaş? Yazacak bak bize. Buraya geldikten sonra bize bir şey diyordu.
V L koy V L.
V L koy diyor. V L koyuyoruz. Ondan sonra bizi de ekle diyor. Ekliyoruz. Full ekliyoruz.
Artık beni.
Aynen ekledikten sonra arkadaşlar o böyle değişik bir şey yapıyor. Aa, summonluyor. Sonra da kapatıyor bizi.
<laughs> Yeah, boy.
Sonra da işte arkadaşlar e, tek tek vur diyor şuraya doğru. Bakın teker teker vur. Tamam diyorum. Bakın teker teker vuruyorum. bir, iki, üç, dört. Vuruyorum ben teker teker. Ya bunu çok yiyen olmuş. O yüzden şey yaptım. Bakın ah ana gitti. Bak alamıyorum da. Ah gitti. Ama arkadaşlar şöyle bir şey var. Scam yapan kişi böyle unutursa siz de onu scam edersiniz. <laughs> Mesela o mesela bu, bu eşyaları koyabiliyor musun buraya, oradan buraya eşyalarını?
Koyabiliyorum. Sen koy alayım hemen.
Neyse kanka koy. Böyle de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları çıkarıp bunu alabiliyorsunuz. Alamadım. Tamam al alınmıyormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle zeki oldu işte.
Neyse bunları drop vereyim arkadaşlar. Bir dakika, eldiven.
Eldiven de cepleri galiba.
<laughs> Evet, eldiveni de buradan easy win olarak alıyorsunuz. Dur dur. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, küçük bir kesmem gerekti. Arkadaşlar dediğim gibi işte böyle bir küçük scamleri var. Da bu scam'e yani inanmak inanmak zor gerçi. Yani yapması da zor. Aha. Blok koyunca düştü.
Evet arkadaşlar. Not olarak yemeyin diye yapıyoruz.
Aynen, yoksa işimiz olmaz. Lan ikidir içine koyuyorum galiba. <laughs> Neyse. Bir de arkadaşlar böyle bir şey var. Şimdi üç tane scam taktiği çıktı. Onların hepsini göstereceğiz. Gerçi bu şimdiki göstereceğimiz biraz eski ama olsun.
Yiyen var mesela. Ben gördüm geçen arkadaşım scamlendi.
Aynen, sen mesela geç şu içeri. Atıyorum arkadaşlar. Ee, bir dakika. Spamlısın, gel. Gel spamlısın burada. Bakın kapı açık, tamam mı? Adam geliyor. Yani normalde bunlar droplu gibi düşünün. Hadi burada droplu, tamam mı? Bunlar burada dropluyken kapalılar. Niye droplanmıyor? Ha, droplandı. Adam geliyor mesela, giriyor içeri. Ondan sonra diyor ki bunlar şey mi? Ee, huge mu diyorlar. Adam diyor evet huge. Ben inanmadım sana. İşte iki dakika trade'de gösterir misin diyorlar. Adam da geliyor. Buradan tam kapıyı kapatırken arkadaş, yani scammer artık kim yapıyorsa bunu, açıyor gazetini. Buradan çıkıyor. Adam bunu kırdığı an böyle alıyor. Tabii biz bunu göremiyoruz. Adam aslında burada oluyor ama adamı biz burada görüyoruz. Ee, ikinci scam buydu. Son scam arkadaşlar Fox scam'i. Şimdi Fox scam'ini gösterelim. Bu da arkadaşlar genelde büyük item yaparken, alırlarken yapılıyor. Şimdi evet, Pilav hazır mısın? Aynı anda arkadaşlar iki kişi dropluyor. üç, iki, bir, dropla. Bakın mesela yetmiş dokuz. Bloğu koy kanka üstüne. Tamam. Şimdi mesela bu yetmiş dokuz tane bundan var gibi gözüküyor. Ki bunu şimdi oturtması falan yapılıyor da. Biz şimdi tek de aynı anda tutturursanız, evet. Aynı anda tutturursanız böyle yetmiş dokuz gibi aynı anda gidiyorlar yukarı aşağı. Chatter World'den çıkıp girince de bir değişik oluyor. Yine daha düzgünleşiyor galiba tam bildiğime göre. Bir bakalım hatta. Bakalım. Ya düzgünleşme de. Ya kısacası arkadaşlar böyle yapılabiliyor. İşte bunlara da dikkat edin. Bir dakika. Şimdi mesela ben bunları aldım. Aynen bir daha deneyek. Kanka sen dropla Fog'u. Ben de hazırım. Dropla. üç. Hazır mısın?
Onu aldın.
<laughs> Arkadaşlar böyle de Fox scam yapabiliyorsunuz. Lan droplanmıyor. Ama arkadaşlar bunu sakın yapmayın. Biz göstermek için yapıyoruz. üç, iki, bir, bas.
Aynen.
Oldu. Mesela koy white blue. Al bak sana yetmiş dokuz tane Royal Hat. Abi tanesi elliden satıyorum hadi. Sell hat. üç V L. <laughs> Direkt adam geliyor. Ondan sonra ben trade atıyorum adama. Ondan sonra aldığında bir açıyor. Alıyor bunları. Bir bakıyor şapkaya. Anam diyor, bir tane var. Nerede lan öbürleri? Bir bakıyor, aa, Fox Scam. Ee, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kısa bir video oldu. Bu uzun zamandır da video atamadım. Güzel oldu.
Scam yapanın
Aşağıdan aynen bu scamlere kanmayın lütfen ve lütfen bu vi-, videoda gösterdiğimiz scamleri yapmayın. Yani biz bunu kimse yemesin diye yaptık.
ama zaten bunu izleyenler muhtemelen yapmak için izliyor.
Efendim?
Evet. Bunu izleyip yapacak kişi yok arkadaşlar. İnşallah ban yersin.
Aynen. O öyle onunla yapacak varsa yani ban yer. Çok basit bir şey bu.
Scam yapıyorsan ban yersin aga. Neyse arkadaşlar, aşağıdan kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.